Bismillahirrahmanirrahim. Arkadaşlar, videomuzun konusu 1.375.242. Miraç hadisi. Miraç hadisinin sayısı belli olmadığı için ben tahmini bir rakam söyledim. Hata olabilir. Niçin hata olabilir? Hadisi şöyle savunuyorlar. Hadisin sayısı niye belli değil? Farklı farklı ravilerden, farklı farklı kaynaklardan geldiği için birbirinin benzeri hadisler vardır. Bunlar aslında aynı olaydır. Farklı farklı anlatılmıştır. Onun için sayı veremiyoruz. <clears throat> Onun için sayı veremedikleri için, yani bir hadisi 6 ile 3 ile 4 ile çarpamadıkları için ben de şimdi Miraç hadisinin numarasını verdim. Sıraya koyarsınız. Şimdi buradaki Miraç hadisi arkadaşlar, Resul Muhammed Cebrail tarafından alınıyor, Miraç'a çıkartılıyor. Cebrail emri nasıl aldığı belli değil. Çünkü geri döndüğünde belli bir yerden sonra gidemiyor. Duruyor ve gidemiyor. Emri alan Cebrail geri dönüşte gidemiyor. Emri aldığı yere gidemiyor. Orada Resul Muhammed hadi gel diyor. Neyse. Konu o değil. Konu ne biliyor musunuz arkadaşlar? Hatırlayın. Çok meşhur bir video vardır. Ben sana ekmek demem, ekmek durdum mu bayatlar. Ben sana su dedim demem, su durdum mu ekşir, yemek ekşir, su kokar. Ben sana güneş demem, güneş batar. Senin eşin benzerin yoktur. Muhammed Mustafa eşittir Allah. Şimdi bu meşhur Hızır Hoca'nın Arafat konuşması, hac konuşması çok eleştirildi. Ben de eleştirdim, videosunu da yaptım. Sonra baktım ki hepsinde var. O radikal bir video değil. Bunların hepsinin anayasasında var. Muhammed Mustafa eşittir Allah, ikiledin. Tevhid oldu tesniye. Tevhid gitti, ikiledi. Allah ve eşi Muhammed Mustafa eşittir Allah. Bunu halen savunanlar var. Ama şu anda seyredeceğiniz video bunun bir level daha üstü. Yeni versiyonu, yüksek dozajlı. Ne diyor biliyor musunuz? Muhammed Mustafa eşittir Allah diyen bir şeyh. Burada hadis hadis. Hadise göre Resul diyor ki ben senim diyor Allah'a. Resul Muhammed ben senim diyor. Bunu Allah'a söylüyor. Allah önce onu soruyor sen kimsin diye. Haşa. Allah gelenin kim olduğunu bilmiyor. Kimi çağırdığını bilmiyor. Kimin geldiğini bilmiyor.
Bunlar Allah ile Cumhurbaşkanı'nı karıştırıyorlar. Arada bir duvar olunca göremez, anlayamaz gibi. İşte böyle bir tuhaf bir inanışı, bakın adam makamına kurulmuş, gerile gerile nasıl söylüyor. Önce dinleyelim, kulaklarınızda şahit olun, ondan sonra tarafınız belli olsun. Buyurun.
Ve devam ediyor Şeyhimiz Hazretleri. Miraç gecesi Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem göklerde gitti Cebrail aleyhisselam ile birlikte. Sidre-i Münteha'ya geldiği zaman Cebrail aleyhisselam hadi dedi Peygamber Zişan. Hadi beraber, buraya kadar beraber geldik. Hadi buradan sonra beraber gidelim. Dedi ki Cebrail aleyhisselam, ben buradan geriye gidemem. Neden? İyi dinleyin bak. Buradan ileriye gidersem yok olurum. Dedi diyor.
Yok olurum. Cebrail oradan ileriye giderse Cebrail yok olacak. Düşünün. Kaynak falan sormanıza gerek yok. Adam yalan mı söyleyecek? Koca alim.
Yok olurum. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem dönüp Cebrail'e dedi ki, var sen varlığının sefasını sür. Yok olacağım diye korkuyorsun ya. Sen varlığının sefasını sür dedi. Biz bu aşk için yok olmaya geldik zaten. Biz burada yanıp kül olmaya geldik zaten. Biz zaten yokluk istiyorduk. Biz varlığımızdan geçmeye geldik zaten. Deyip öyle yürüdü diyor Resul-i Ekrem o gün. Allah Subhanahu ve Teala da sordu. Dedi ki sen kimsin?
Arkadaşlar, buraya kadar olanları anladınız değil mi? Hiçlik, yokluk. Resul Aczimendi tarikatına üye olmuş. Haşa. Böyle bir yanmaya gelmiş. Tam bir tasavvuf konuşması. Tam bir bitmeye geldik, olmaya geldik, yanmaya geldik. Şebbarus töreni sanki. Şimdi böyle bir tasavvuf ekolündeki Allah Zülcelal'i düşünün. Haşa. Şimdi Allah soruyor. Diyor ki sen kimsin? Bakın. Okuyun. Şimdi ağzından duyacaksınız. Ben senim ya Rabbi öyle dedi. Bakın. Ne demiş Resul? Ben senim ya Rabbi demiş. Resul Allah'a diyor ki ben senim diyor. Görüyor musunuz? Patavatsızlığa bakın. Şirke bakın. Müşrikliğe bakın. Delalete bakın. Halen daha bunu görüp, bunu okuyup da Sadece Kur'an yetmez diyenlere söylüyorum. Sadece Kur'an yetmez diyorsanız bunlara iman etmek zorundasınız. Hem sadece Kur'an yetmez deyip hem de bunları kabul etmiyorsanız kusura bakmayın, daha neyi savunduğunuzun farkında değilsiniz. Miraç hadisi budur. Miraç hadisinin türevleri budur. Resulün konuştukları onlara göre budur. Resul böyle bir şey söylemez. Resul böyle bir şey söylemez. Allah'ın Resulü böyle bir cümle kurmaz. Allah'tan korkun. Resul düşmanları, Allah düşmanları. Kimin geldiğini bilmeyen bir Allah, Allah'ın huzuruna gelemeyen bir Cebrail, sonra da ben senim diyen bir Resul. Sizin dininiz bu mu? Eğer sizin dininiz buysa ben sizinle aynı dinden değilim. Elhamdülillah. Ben Müslümanım. Ben böyle bir şirk cümlesini ne kurarım ne de Kur'an'ı severim. Ne de onun arkasından giderim. Dost acı söyler. Bunlarla büyümüş olabilirsiniz. Küçükken bunlar size Müslüman diye verilmiş olabilir. Artık kendinize gelin. Kimliğinizi koruyun. Dininizi koruyun. Kur'an'ınızı koruyun. Resulünüzü koruyun. Allah'ınızı koruyun. Yoksa bu şirke ortak olur. Ahirette vebalini çekersiniz. Bakın şimdi iyice dinleyin. İyice dinleyin. Bu sizin beyninize kayaya işleyen çivi yazısı gibi girsin. Çiviyle kayaya yazar gibi yazıyorum. İyi dinleyin.
Ben senin ya Rabbi. Öyle dedi. O günden sonra artık Muhammed Mustafa yok diyor Şeyh Nazım Kıbrıs Hazretleri. Allah Subhanahu ve Teala da sordu. Dedi ki sen kimsin? Ben senin ya Rabbi.
Evet arkadaşlar. Durum bu. Şimdi bu kadar net, açık. Allah'a eş koşan, Allah'a ortak koşan ve Resulü Allah'ın yerine koyan, ikisini de aynı kişi yapan bu zihniyetin anlattıklarının arkasından gidecek misiniz? Şöyle bir cümle kurarsanız inanın çok üzücü. Ben bu tarikattan değilim, ben Nakşibendiyim örneğin. Ben bu tarikattan değilim, ben Selefiyim. Ben bu tarikattan değilim, ben Nurcuyum.
Ben Rufaiyim. Öyle mi? Arkadaşlar, hangisinden olursanız olun, sadece Kur'an demediğiniz müddetçe bu adamların söyledikleri sizin kitabınızda mevcut. Hangisinde olursa olsun. Birisi öyle der, birisi böyle der. Netice aynı. Hepsi Resulü Allah'a eş, ortak koşar ya da Allah'ın yerine koyar. Onun için ahiretinizi kurtarmak için yapmanız gereken tek şey bana Kur'an yeter demektir. Bana Kur'an yeter demezseniz, eksik görürseniz, Kur'an'ı yarım görürseniz, Allah dinini tamamlamadı derseniz, işte bu insanlar bu anlattıkları ile eksik olan yerlerinizi tamamlarlar. Selam ve dua ile.